Evet arkadaşlar, ben artık dayanamıyorum ya, göstereceğim. Herkes YouTube'da, TikTok'ta shorts çekip bütün futbol kartlarını gösteriyor. Artık ben de göstereceğim. Uf. Birinciden başlayalım arkadaşlar. Çok nadir bir bulunan altın kart. Fernando Muslera. Elmas kart. Bununla da azıcık garip, okuyamadım. Ondan sonra 5 numara Galatasaraylı Torreira. Cancelo. Bunu da okuyamadım arkadaşlar. Bu da garip. Ya bunun adı çok garip ha. Ha. Rashica. Bunun adını bilene hayırlı olsun. Biliyorsunuz, göstermiştim. Bir sürü var bundan galiba. Bunu da okuyamıyorum. Arkadaşlar hep okuyamadıklarım çıkıyor. Heh. Robot. Bunlardan çok var arkadaşlar. Fofana. Kardeşim şundan da bir çıkmasın yani. Loris kaleci. Ha, tamam. Bakın. Bak. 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 Lukaku. Evet arkadaşlar, Paris'in ünlü oyuncusu Mbappe. Mbappe. Alın size Mbappe. Zaniolo. Firmino. Seedorf. Cancelo. Cancelo'ydu. Rashica. Firmino. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Volkan Demirel. Onu birine vereceğim. Maradona. Evet. PSG'nin ünlü oyuncusu. Sol kanatta oynayan Brezilyalı. Neymar.
Ferran Torres. Bunun adı da bir garip arkadaşlar. Bunun adı da garip. Ben Yedder. Juan Mata. Ve son olarak adı garip olan bir oyuncumuz da. Ben şimdi bunları nasıl toplayacağım? Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Toplarım ben. Yallah bismillahirrahmanirrahim. Ben topluyorum arkadaşlar. Bay bay.